Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Aputure Amaran F yirmi bir X ve F yirmi iki X esnek L E D paneli inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünlerle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle F yirmi bir ve F yirmi iki boyut ve güç olarak birbirinden ayrılan ürünler. Biri diğerinin iki katı. Ayrıca F yirmi bir X ve F yirmi iki X modelleri bicolor, yani Kelvin'i ayarlanabilen ışıklar. Bir de F yirmi bir C ve F yirmi iki C modelleri var. Onlarda da R G B mevcut. Genel ayrım bu şekilde. İnceleyeceğim F yirmi bir X ve yirmi iki X modellerinin teknik olarak farkları: F yirmi bir X yüz watt ve maksimum yüz yirmi watt çıkış veriyor. F yirmi iki X iki yüz watt ve maksimum iki yüz kırk watt çıkış veriyor. F yirmi bir X üç bin altı yüz otuz iki lüks, F yirmi iki X ise altı bin dokuz yüz otuz lüks. Son fark ise ağırlıkları. Biri diğerinin iki katı. Zaten boyut olarak da öyleler. Diğer teknik özelliklerine yeri geldikçe değineceğim. F serisi çok iyi tasarlanmış ve oldukça büyük, nispeten sert diyebileceğim taşıma çantası birlikte geliyor. Bu arada bir bilgi vereyim. Pek çok Aputure ve Amaran ışıkta ilk defa sizin açtığınızı gösteren plastik mühür yer alıyor. Bu arkadaşta da bunu görmek mümkün. Çantayı açtığınızda üst kısımda esnek ışık, alt kısımda ise tüm aksesuarları görebiliyoruz. Softbox'ta kullanmak üzere iki farklı kumaş, kurulum ve garanti belgesi, grip, çanta omuz askısı, stand montaj ayağı, softbox çerçevesi, kontrol ünitesi, softbox, üç metre kablo uzunluğuna sahip adaptör, adaptör elektrik kablosu ve uzatma kablosu ki bunlar üç metre ve son olarak biri düz, diğeri L şeklinde olan bebek pinler. F yirmi bir X ve F yirmi iki X üzerinde güç kablosu monte olarak geliyor. Kablo oldukça kalın bu arada. F yirmi iki X'in ölçüleri altmış santim altmış santim olduğundan kadraja tam sığmıyor. Bu nedenle üzerindeki ledleri gösterip F yirmi bir X'e devam edeceğim. Üzerinde yer alan şerit ledler bize iki bin beş yüz Kelvin'den yedi bin beş yüz Kelvin'e kadar renk sıcaklığını ayarlamaya yardımcı oluyor. Ayrıca en önemli konu olan C R I, T S I gibi değerler de son derece yüksek. Hatta yeni gözde olan S S I değeri seksen bir ile mükemmel seviyede. Bu arada bu ledlerin elli bin saatlik ömürleri var. Yani sizin ömrünüz biter, herhalde bunun ömrü bitmez. İki ürünün güç seviyeleri birbirinden farklı olduğu için kontrol üniteleri de farklı. Üst kısımdaki ışık bağlantı üniteleri birbirinden hem pin hem de boyut olarak farklılık gösteriyor. İki ürünün de sağ kısımlarında D M X bağlantısı için tip C portu yer alıyor. Bu arada tip C'den D M X'e olan kablo ayrı satılıyor, onu da belirteyim. Yan alt kısımda bir yere monte etmek için bir bölü dört inçlik vida yuvaları yer alıyor. Ancak sizin de görebileceğiniz gibi aralarındaki en büyük fark F yirmi ikide fan varken F yirmi birde yok. Bu da F yirmi bir X kontrol ünitesinin çok daha fazla ısınacağı anlamına geliyor. Ancak bu ısı üniteye zarar vermeyecek düzeyde olduğu için fan olmaması sorun oluşturmuyor. Sol tarafta ise hızlı çıkarma plakalarını görebilirsiniz. Alt kısımları birebir aynı, adaptör bağlantısını da buraya yapacağız.
Arka kısımlarında V-mount bağlantıları görebilirsiniz. Elbette pille şu kadar süre kullanırsınız diye bir şey söylemek imkansız. Çünkü pile ve kullanılan güce göre değişiklik gösterecektir. Bu arada üst kısımlarında yer alan çelik telle kontrol ünitesini dilediğiniz bir yere asabiliyorsunuz. Ön kısımda O L E D ekran, iki tane ayar tekeri ve dört tane tuş yer alıyor. Detaylarına birazdan bakacağız. yirmi bir adaptörü ile yirmi iki adaptör arasında ne kadar fark olduğunu burada daha rahat görebiliyorsunuz. Tabii ki iki yüz kırk watt güç gerekli olduğundan yirmi iki adaptörü oldukça büyük. Eğer kontrol ünitesi ile adaptör birbirine yakın duracaksa ortalıkta yer açmak adına adaptörü kontrol ünitesinin arkasına V-mount batarya yuvasının kısmına monte edebiliyorsunuz. Böylece daha derli toplu oluyor. Kablo bağlantı kısımları da oldukça güvenli. Adaptör kablosu kilit sistemiyle korunduğu için yerinden siz istemediğiniz sürece çıkmıyor. Aynı şey ışığı taktığınız üst kablo için de geçerli. Özel bir kilit sistemiyle korunduğu için çıktı etti derdi hiçbir zaman sizi bulmuyor. Kuruluma devam edelim. Nispeten yarı boyutunda olan F yirmi bir X ile göstereceğim size. Paketten örümcek ağına benzer katlı halde dört kollu montaj ayağı çıkıyor. Bu ayakları açtığınızda sabit tutmak için öncelikle ayakların vidalarını kendinize doğru çekiyorsunuz ve ayağı çevirerek vidanın boşluğa oturmasını sağlıyorsunuz. Dört ayak için de aynı şeyi yaparak ayakları sabitliyoruz. Ayak uç kısımlarını dört köşede yer alan giriş bölümlerine takarak devam ediyoruz. İkisini taktıktan sonra diğer ikisini takmak biraz zor olabilir. Ayak nispeten esnek yapıda olduğundan diğer iki ayağı esneterek takmak mümkün oluyor. Son olarak duruşunu düzelttiğinizde de düzgün bir yapıya kavuşuyorsunuz. Orta kısımda bebek pin bağlantısı yer alıyor. Bu kısma düz ya da L şekilde olan pinlerden birini monte edebiliyorsunuz. Işık ayağı bağlantı aparatını kullanarak da bir ayağa takılmaya hazır hale gelmiş oluyor. Esnek ışığı bu şekilde kullanmak mümkün ama oldukça sert bir ışık oluyor. Bu nedenle softbox ile kullanmak çok daha mantıklı. Paketten çıkan softbox'ı ışığın arka kısmında yer alan cırtlı alanlara takmanız yeterli oluyor. Sonrasında iç kısmı kumaşı takarak kullanıma hazır hale getiriyorsunuz. Eğer isterseniz grid takarak da ışığı daha kontrollü hale getirebilirsiniz. Kontrol ünitesine devam edelim. Işığı açtığınızda ekran parlaklık seviyesi, Kelvin değeri, pille mi yoksa adaptörle mi kullanıldığı, Bluetooth simgesini ve kullanım süresi simgesini görebilirsiniz. Sağdaki çarkı çevirerek Kelvin değiştirebilir, soldaki çarkı çevirerek ışık şiddetini ayarlayabilirsiniz. Bu kontrol ünitesinde ortaya bastığınızda kapanma veya atlamalı seçenek mevcut değil. Menüyle devam edelim. D M X kanalını sıfır ile beş yüz on iki arası ayarlayabilir. Çalışma frekansını sıfır ile iki bin hertz arası ayarlayabilir. Karartma eğrisini dört farklı şekilde değiştirebilir. Bluetooth ayarını resetleyebilir. Bluetooth seri numarasını görüntüleyebilir. Stüdyo modunu kullanabilir. Dili İngilizce veya Çince olarak ayarlayabilir. Yazılım sürümünü görüntüleyebilir ve yazılım sürümünü güncelleyebilirsiniz. Bu arada güncellemeyi bu kısımdan değil uygulama üzerinden yapacağız, bunu da belirteyim. Son olarak da fabrika ayarlarına geri dönebiliyorsunuz. Mod kısmında C C T yani renk sıcaklığı ve parlaklık ayarını yapabilir.
Efektlere veya özel efektlere geçiş yapabilirsiniz. Özel efektler bölümü daha önce uygulama üzerinden yapılan efektlere direkt ulaşım sağlar. F X yani efektler ise direkt olarak önceden tanımlı dokuz efekti kullanmanızı sağlar. Paparazzi, şimşek, T V, mum, ateş, flash, patlama, bozuk ampul ve nefes kullanabileceğiniz efektler. Bu arada örneğin patlama gibi efektleri manuel olarak kontrol etmek isterseniz trigger yani tetik tuşuna basmanız yeterli oluyor. Efektler üzerinde çalışma aralıklarının yani frekansı, ışık şiddetini ve Kelvin'i ayarlamak da mümkün. Telefon uygulamasına devam edelim. Uygulamamızın adı Sidus Link. Bu uygulama ile seksen metre mesafeye kadar ışığın tüm bölümlerini kontrol edebiliyorsunuz. Öncelikle bir sahne yaratıp ışık veya ışıkları bu sahne grubuna dahil etmeniz gerekiyor. Sonrasında bence ilk yapılması gereken güncelleme olup olmadığına bakmak. Ki baktığımda hem F yirmi bir X hem de F yirmi iki X için güncelleme olduğunu gördüm ve hemen güncelleme yaptım. Ana sayfada ışıkları tek tek veya grup olarak kontrol edebiliyorsunuz. Master ışığa bastığınızda yaptığınız tüm değişiklikleri sahne içinde yer alan ışıklara da uygulayabiliyorsunuz. C C T kısmında hem parlaklık hem de Kelvin ile ilgili tüm ayarları yapmak mümkün. Bununla beraber hazır ayarları kullanarak hızlıca kullanıma uygun halde getirebilirsiniz. Source Type kısmı Kelvin özelinde şablonlar oluşturup uygun Kelvin ayarını kullanmanızı sağlar. Source Match kamerayı kullanarak doğru Kelvin'i seçmenize yardımcı olur. Jel kısmında C T B veya C T O şeklinde önceden ayarlı jellerden birini seçebilirsiniz. Efektler bölümünde sistem aynı kontrol ünitesinde olduğu gibi dokuz farklı efekti kontrol etmenizi veya başlatmanızı sağlar. Manuel kısımdan kendi özel efektinizi yaratıp bunu kaydedebiliyorsunuz. Gördüğünüz bir ışık efekti varsa ve bunu kopyalamak isterseniz Picker F X kullanarak kamera yardımıyla kopyalama yapabilirsiniz. Son olarak Music F X bölümünde seçtiğiniz müziğin ritmine bağlı olarak ışıkların açılıp kapanmasını sağlamak mümkün olacaktır. Işık testlere devam edelim. Bu ışık ortam aydınlatması için çok ideal bir ışık olmadığından testleri beni nasıl aydınlattığı ile ilgili olarak yapıyor olacağım. Testlerde F yirmi iki X'i üç farklı açıdan yani sağdan direkt, üst, sağdan ve tepeden olacak şekilde konumlandıracağım. Çıplak, kumaş ve gridli olarak testleri gerçekleştireceğim. Bu arada kamera ayarları bir bölü elli, f dört ve I S O beş yüz şeklinde. Işığa olan mesafem yaklaşık olarak bir buçuk metre. İlk testte sağdan direkt olarak ışığı ayarladım. Işık üzerinde herhangi bir şey yok ve ışık şiddeti yüzde on sekiz. Aydınlatma olarak her yeri aydınlatıyor. Gölgelerdeki geçişler de sert sayılır. Ama asıl sorun başka. Işık tek noktadan dağılmadığı için gölgelerde birden çok gölge oluyor. Hem başımın gölgesinde hem de elimin gölgesinde çizgi çizgi şeyler oluştuğunu görebilirsiniz. Bu nedenle bu ışığı softbox olmadan kullanmamak gerek. Softbox kumaşı takıldığında gölge geçişleri homojen olmaya başlıyor. Ortamı da oldukça homojen geçişlerle aydınlatıyor.
Grid takıldığında ışık daha odaklı bir hale geliyor. Haliyle şiddetini kaybettiği için de gücü biraz arttırmak gerekiyor. Bu nedenle de ışık şiddeti yüzde yirmi sekiz olarak ayarlı. Bu kullanım oldukça iyi diyebiliriz aslında. Sağ üstten kullanıma devam edelim. Üzerinde herhangi bir şey yokken sağ üst kısımdan vuran ışığın gölgesi aşağı düştüğü için daha önceki dalgalanmaları görmüyoruz. Aslında hala var ama aşağıya doğru var. Üzerinde softbox kumaşı takıldığında oldukça iyi bir aydınlatma elde ediyoruz. Gölgeler homojen ve genel yüzey veya kişi aydınlatması için ideal. Grid takıldığında ve ışık şiddeti yüzde otuza ayarlandığında benim kullanmayı en çok sevdiğim ışık tipi ortaya çıkmış oluyor. Hafif loş arka plan ve odaklı bir aydınlatma. Bence gayet güzel. Bu arkadaş hafif olduğu için üstten de denemek istedim. Üzerinde hiçbir şekillendirici yokken hem arka plan hem de benim üzerime vuran ışık oldukça kötü görünüyor. Işık bu haldeyken zaten gözlerimin görünmesi çok zor. Kumaş ile birlikte arka plan daha gölge geçişleri güzel hale geliyor. Gözlerimi yine göremiyorsunuz ama alnımdaki parlaklık daha kabul edilebilir bir hal alıyor. Grid'i taktığımızda ise korku filmlerinden veya sorgu sahnelerinden fırlamış gibi bir etki yaratmaya başlıyor. Elbette gözler görünmeyince kullanımı çok da uygun olmuyor. Ama ikinci bir ışık ile gözlere ufak bir aydınlatma vererek bu haliyle çok iyi bir sahne olarak kullanılabilir. Sonuç olarak sürekli bir yerlere taşımak istediğiniz hafif ve güçlü bir ışık için F yirmi bir serisi veya F yirmi iki serisi oldukça iyi olacaktır. Ayrıca esnek olması sayesinde ilginç alanların aydınlatılmasına da rahatlıkla kullanılabilir. Az yer kapladığından dar alanlarda yapılan röportaj için de mükemmel bir çözüm olacaktır. Bu arada ürünlerin fiyat bilgisine açıklama kısmından erişebilirsiniz. Bu videomuzda Amaran F yirmi bir X ve F yirmi iki X'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.